Bakın Mustafa kendine ne aldı? Çok güzel oğlum. Bakalım. Evet, açalım. Hadi gel açalım bunu. Açalım. Bakalım nasıl bir oyuncakmış bu. Evet. Şöyle açıyoruz. Aç bakalım. Yardım et bana. Aferin oğlum. Aç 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 şunu tamamen çıkar. Evet, Mustafa bu oyuncağı görünce dayanamadı ve almak istedi. Çok şirin. Artık içine oyuncaklarını koyar. Oradan oraya götürürsün oğlum. Bak Mustafa. Bu bu şekilde. Evet, sen bunu tutup çekeceksin. Hadi oyna bakalım. Evet, diğer topu da getir. Tamam, getir içine koyalım. Tamam, şimdi buradan tutacaksın. Şuradan tut. Çek bakalım. Hadi çek. Al, buradan tutman gerekiyor. Çok güzelmiş. Değil mi oğlum? Evet, Mustafa oyuncaklarını bununla bir yerden bir yere taşıyabilir. Çok eğlenceli. Aferin oğluma. Evet, çekmek yerine öne doğru iteleyerek oynamayı tercih ediyor. Evet, köpekçiğini oturtacak. Aa, oturamadı. Hadi bir daha değil. Dur ben yardım edeyim. Gel bakalım. Şöyle topların arasına. Oldu. Tamam. Şimdi, şimdi çekebilirsin. Neden çıkardın oğlum? <laughs> Çok güzel bir oyuncak. Mustafa'nın çok dikkatini çekti. Ne tekerleri var değil mi? Evet, tekerleri sayesinde ilerliyor oğlum. Bak, çok şirin tekerleri var. Çok güzel. Bak abla sana oyuncaklar getirdi. O oyuncakları içine koyabilirsin.
Evet, ayıcık kuklamızı koyduk. Başka? Minik ayıcığımızı da koyalım içine. At içine. Tamam, başka kedicik. Bak kedicik de orada Mustafa. Evet. Hadi onları gezdir biraz. Hadi onları koy, içine koyalım. Gezdirelim biraz. Şu?
Kedi.
Kedi. Aferin sana. Kedi. Gezdirmeyecek misin oğlum sen hayvanları? Gezdirmeyecek misin Mustafa? Mustafa illa topların içinde olmasını istiyor. Hayvanları gezdirmeyecek. Tamam, hadi topları koyalım o zaman, gel. Hadi at bakalım içine. Bir top. İki top. At bakalım. Evet, iki top. Üç top. Dört top. Aa, dışarı kaçtı o toplar. Kaçtılar. Sadece üç tane top girdi bunun içine. Evet, getir bakalım. Aa, yine kaçtı. Bu toplar içine girmek istemiyor. Kaçtılar. Ya da Mustafa topları bir türlü tutturamıyor. Evet, dört top. Beş top. Altı top. Aa. Yedi top. At bakalım içine. Sekiz top. Bak orada da bir tane var turuncu. Bak şurada bir tane turuncu var Mustafa. Evet, dokuz top. Bak orada. Bak şurada var bir tane. Ve onuncu topu da attın mı tamamdır. At bakalım içine. Aferin. Toplarımız tamam. Hadi şimdi gezdirebilirsin toplarını. Aa, arabayı koyuyoruz ama içine Mustafa. Bir diğer oyuncaklar giremiyor. Ama arabamızı çok sevdiğimiz için araba girebiliyor.
Evet, tekerleri var. Tekerleri bozulursa sen tamir edersin onu. Evet, teker. Onlar teker. Söyleyebilir misin sen teker diye? Söyle bakalım teker. Hadi sür. Hadi götür bakalım. Hadi sür bakalım, sür. İçine mi koydun? Araba. Evet, arabasını içine attı. Hayır, o seni taşımaz Mustafa. O seni kaldırmaz oğlum. Düşersin. Aa, bakın Mustafa içine oturdu. <laughs> Ve ben Mustafa'yı çekiyorum. Mustafa, kaldırdı seni oğlum. Çok mu eğlenceli? Evet, Mustafa gidiyor. <laughs> Mustafa, çok şirin görünüyorsun. Hadi in onun içinden. Seni kaldırmayabilir. Bak, kırılabilir oyuncağın. Hadi in onun içinden. Yavaş, ver elini bana. Elini bana ver. Ver elini. Hadi in şimdi. Aferin oğluma. Tamam. Sen topları çek oğlum. Topları gezdir. Mustafa oyununa devam etsin. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Çok güzel, eğlenceli bir oyuncak. Bir yerden bir yere oyuncaklarını taşıyabilme olanağına sahip oluyor. Hoşça kalın.